Merhaba, Finansın Diline hoş geldiniz. Bugün yirmi iki Temmuz. Burada bahsedilen hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Hadi başlayalım. Gazze'de yaşanan insani kriz her geçen gün daha da derinleşiyor. Son olarak Gazze Sağlık Bakanlığı, yalnızca son kırk sekiz saat içinde otuz üç kişinin yetersiz beslenme nedeniyle hayatını kaybettiğini açıkladı. Ölenlerin çoğu çocuklar, yaşlılar ve kronik hastalığı olan kişilerden oluşuyor. Bu durum, bölgede temel gıdaya erişimin ne denli kısıtlı olduğunu ve uluslararası toplumun yetersiz kaldığını bir kez daha gözler önüne serdi. Gazze uzun süredir abluka altında. Gıda, ilaç ve enerjiye ulaşım büyük oranda sınırlı. Yardım konvoyları sınır kapılarında bekletiliyor, temel ihtiyaçlar içeriye ulaştırılamıyor. Bu da özellikle çocuklar başta olmak üzere halkın en savunmasız kesimlerini doğrudan etkiliyor. Açlık sadece bir sağlık sorunu değil, aynı zamanda siyasi bir araç haline gelmiş durumda. Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail politikası, bölgede yaşanan gelişmeler üzerinde büyük etkiye sahip. A B D Başkanı Donald Trump'ın geçmişte İsrail'e verdiği koşulsuz destek, bu tür insani krizlerde Washington'un tarafsız kalmadığına işaret ediyor. Yardım çağrılarına rağmen A B D'den gelen güçlü bir siyasi baskı ya da insani destek yönünde ciddi bir adım atılmadı. Bu da krizin çözümüne katkı sağlamak bir yana mevcut durumun sürmesine yol açıyor. Uluslararası kamuoyu ise bölgeye insani yardımın kesintisiz ulaştırılması ve sivillerin korunması konusunda çağrılar yapmaya devam ediyor. Ancak bu çağrılar çoğu zaman etkisiz kalıyor. Gazze'deki ölümler sadece bir coğrafi bölgedeki insani trajedi değil, aynı zamanda küresel vicdanın sınandığı bir gerçekliktir. Yetersiz beslenmeden ölen her insan, dünyaya atılmamış bir adımın, verilmemiş bir kararın sonucudur. Amerika'da ikonik içecek markalarından Coca-Cola, uzun süredir A B D pazarında mısır şurubu ile tatlandırılmış ürünlerini satıyordu. Ancak son dönemde geleneksel formüle dönüş çağrıları yeniden gündeme geldi. Özellikle bazı muhafazakar ve milliyetçi çevrelerin baskısıyla Coca-Cola, A B D'de yeniden şeker kamışı ile tatlandırılmış kola üretimine başlayacağını duyurdu. Bu gelişme, özellikle sağlık ve kültürel hassasiyetleri olan tüketici grupları tarafından memnuniyetle karşılandı. Şirketin bu kararı almasında siyasi baskının da etkili olduğu konuşuluyor. A B D Başkanı Donald Trump'ın Amerikan değerlerine dönüş vurgusu yaptığı konuşmalar, Coca-Cola gibi köklü markaların da tutumlarını yeniden gözden geçirmesine neden olmuştu.
Trump'ın daha önce gerçek Amerikan kolası olarak tanımladığı şeker kamışlı versiyonu övmesi, bu dönüşümün zeminini hazırlayan unsurlardan biri olarak görülüyor. Trump, bazı açıklamalarında şirketleri geleneksel değerlere bağlı kalmaya çağırmış, kültürel ürünlerin özünden uzaklaştığını savunmuştu. Tüketici cephesinde ise bu hamle farklı tepkilerle karşılandı. Bir kesim, şeker kamışı ile tatlandırılmış kolanın daha doğal ve sağlıklı olduğunu savunurken, bazıları ise bunun sadece sembolik bir değişim olduğunu düşünüyor. Yine de bu değişiklik, Coca-Cola'nın formül politikaları açısından dikkat çekici bir geri adım. Şirketin geçmişte bu tür ürünleri sadece sınırlı sayıda ve bazı Latin Amerika ülkelerinde sunduğu biliniyor. Coca-Cola, bu kararla birlikte hem iç pazarda gelenekselcileri memnun etmeyi hem de ürün çeşitliliğini artırarak sadık tüketicilerini korumayı hedefliyor. Ancak bu tür sembolik adımların kalıcı olup olmayacağı ve şirketin diğer politikalarına nasıl yansıyacağı zamanla netleşecek. Fransa'nın bazı şehirlerinde uyuşturucu bağlantılı şiddet olaylarının artması, yerel yönetimleri radikal önlemler almaya itti. Özellikle Marsilya, Lille ve Grenoble gibi kentlerde organize suç gruplarının hesaplaşmaları, kamu düzenini ciddi şekilde tehdit eder hale geldi. Sadece yılın ilk yarısında onlarca silahlı çatışma yaşanırken, bu olayların bazıları gündüz vakti okul yakınlarında meydana geldi. Artan riskler nedeniyle bazı belediyeler on üç yaş altındaki çocuklara akşam saatlerinde sokağa çıkma yasağı getirdi. Bu uygulama Fransa'da büyük tartışmalara yol açtı. Bir yandan çocukların güvenliği gerekçesiyle desteklenirken, diğer yandan bu adımın uzun vadeli çözüm üretmediği ve sosyal eşitsizlikleri derinleştirdiği öne sürülüyor. Özellikle göçmen nüfusun yoğun olduğu mahallelerde uygulanan yasaklar, ayrımcılık ve dışlanma tartışmalarını da beraberinde getirdi. Sokağa çıkma yasakları gece yirmiden sonra başlıyor ve sabah sıfır altıya kadar sürüyor. Ailelerin izin belgesi olmadan çocuklarını dışarı çıkarmaları durumunda para cezası kesiliyor. Fransız hükümeti bu kararların yerel yönetimlerce alındığını belirtse de merkezi yönetimin güvenlik politikaları da eleştirilerin odağında. Emniyetin sokaklarda daha görünür hale gelmesi, bazı bölgelerde geçici karakollar kurulması gibi önlemler alınsa da köklü bir çözümün hala geliştirilemediği ifade ediliyor. Uluslararası alanda ise bu durum Avrupa'da büyüyen suç ağlarının ve genç nüfus üzerindeki etkilerinin yeniden gündeme gelmesine neden oldu. Özellikle sosyal medya üzerinden örgütlenen genç çeteler, geleneksel suç örgütlerinden farklı bir yapı sergiliyor. Bu da güvenlik güçlerinin adaptasyon sürecini zorlaştırıyor.
Amerikalı ünlü ekonomist Mohamed El-Erian, Federal Rezerv Fed Başkanı Jerome Powell'ın kurumun bağımsızlığını korumak için istifa etmesi gerektiğini söyledi. Bu çıkış Washington'da büyük yankı uyandırdı. El-Erian, son açıklamasında Fed üzerindeki siyasi baskıların tehlikeli boyutlara ulaştığını ve Powell'ın görevde kalmasının artık Merkez Bankası'nın tarafsızlığına gölge düşürdüğünü savundu. Powell ise bu çağrıyı kesin bir dille reddetti. Kendisinin siyasi baskılara rağmen bağımsız kararlar almaya devam edeceğini vurguladı. Fed Başkanı ayrıca görevi süresince enflasyonla mücadelede ve finansal istikrarı sağlamada kararlılıkla ilerleyeceğini belirtti. Bu tartışmaların arka planında Başkan Trump'ın Fed'e yönelik eleştirilerin artması yer alıyor. Trump, Powell'ı da doğrudan hedef alıyor. Her ne kadar Powell'ı görevden almamış olsa da bu baskılar kurumun bağımsızlığına yönelik ciddi soru işaretlerine yol açmıştı. Ekonomik olarak A B D halen yüksek enflasyon, yavaşlayan büyüme ve belirsiz iş gücü piyasası arasında denge kurmaya çalışıyor. Fed'in faiz artırımları bazı kesimlerce desteklenirken yatırım çevrelerinde eleştiriler de artıyor. El-Erian'ın çağrısı bu tartışmaların merkezine Fed'in politikalarının değil, kurumsal yapısının oturtulması gerektiğini ortaya koyuyor. Finans çevrelerinde ise bu öneri farklı şekillerde yorumlanıyor. Kimileri El-Erian'ın çıkışını cesur ve gerekli bir uyarı olarak görürken, kimileri bunun kamuoyunu gereksiz yere tedirgin ettiğini düşünüyor. Powell'ın istifasının ciddi ekonomik dalgalanmalara yol açabileceği, özellikle piyasaların güvensizlikle tepki vereceği görüşü yaygın. Öte yandan bu tartışma sadece bireyler üzerinden değil, sistemin dayanıklılığı açısından da okunmalı. Bir merkez bankasının siyasi rüzgarlardan ne ölçüde etkilenmeden görevini sürdürebileceği, bağımsızlık, şeffaflık ve hesap verebilirlik gibi ilkelerin ne derece korunabildiği bu tartışmanın temelini oluşturuyor. Amerikalı yatırımcı ve eski Soros danışmanı Scott Bessent, yaptığı açıklamada Çin'e yönelik uygulanan gümrük tarifelerinin süresinin muhtemelen uzatılacağını belirtti. Bu değerlendirme, Washington'un Pekin'e karşı izlediği ekonomik baskı politikasının devam edeceği sinyalini veriyor. Özellikle teknoloji ve stratejik ürün alanlarında süren rekabet, A B D-Çin ilişkilerini ısrarla gerilimli bir düzeyde tutuyor. Bessent'in söz konusu açıklaması, Başkan Donald Trump'ın ticaret politikaları çerçevesinde daha da anlam kazanıyor. Trump, şu anki döneminde Çin'e karşı sert ticaret önlemleri almış, yüksek oranlı tarifeler uygulamış ve Amerikan üreticisini koruma vaadiyle Çin menşeli birçok ürünü hedef almıştı.
Şimdi ise bu politikaların devamı niteliğinde adımların atılacağı ve mevcut vergilerin gevşetilmek yerine uzatılacağı beklentisi doğdu. Tarifelerin uzatılması Amerikan iç politikasında farklı tepkilerle karşılanıyor. Sanayi ve tarım sektörlerinin bir bölümü bu politikaların Çin'i dengelemek adına gerekli olduğunu savunurken, teknoloji firmaları ve ithalat odaklı işletmeler maliyetlerin artmasından ve tedarik zincirlerinin bozulmasından şikayet ediyor. Tüketici düzeyinde ise bu durum fiyatlara doğrudan yansıyor. İthal ürünlerin pahalanması enflasyonist baskıları artırabiliyor. Çin tarafı ise bu durumu ekonomik baskı olarak değerlendiriyor ve misilleme adımlarını sürdürüyor. Pekin yönetimi bazı Amerikan şirketlerine yönelik kısıtlamalar getirerek denge kurmaya çalışıyor. Ancak iki tarafın da şu aşamada geri adım atmaması uzun vadeli bir ticaret savaşını daha da derinleştiriyor. Finans dünyasının en dikkatle izlenen isimlerinden Warren Buffett, geçtiğimiz günlerde gündeme düşen önemli bir haberle ilgili açıklama yaptı. Bazı medya organlarında Buffett'ın yönetimindeki Berkshire Hathaway'in büyük ölçekli bir demiryolu şirketini devralmak için Goldman Sachs ile temasa geçtiği öne sürülmüştü. Ancak Buffett bu iddiaları açık bir dille yalanladı. Ne Goldman ile bu yönde bir görüşmem oldu, ne de böyle bir satın alma gündemimizde açıklamasıyla söylentilere son noktayı koydu. Berkshire Hathaway, hali hazırda A B D'nin en büyük demiryolu taşımacılık şirketlerinden biri olan B N S F Railway'in sahibiyken, olası yeni bir demiryolu yatırımı haberleri piyasalarda ciddi hareketliliğe yol açmıştı. Demiryolu sektörü, uzun vadeli ve istikrarlı getiri sağlayan yapısıyla Buffett'ın yatırım yaklaşımına uygun görülüyor. Bu yüzden söylentiler, gerçek olma ihtimali yüksek bulunarak ciddi yankı uyandırdı. Buffett'ın açıklamasının ardından hisse piyasalarında oluşan spekülatif hareketler kısmen dengelendi. Ancak olay, finans medyasının ve yatırımcıların Buffett'ın her adımını ne kadar dikkatle takip ettiğini bir kez daha gösterdi. Özellikle bu tür yalan haberlerin yatırımcıları yönlendirme potansiyeli piyasalarda güven sorunlarına yol açabiliyor. Altın fiyatı üç bin dört yüz yirmi beş U S D civarında işlem görüyor. Grafikteki iki saatlik zaman diliminde fiyat, son dönemdeki yatay hareketin ardından yukarı yönlü bir kırılma yaşamış görünüyor. R S I göstergesi yetmişin üzerinde ve yetmiş altı virgül yirmi dokuz seviyesinde, bu da aşırı alım bölgesinde bulunulduğuna işaret ediyor. Ancak R S I'nin yukarıda kalıcılığı trendin gücünü test etmek açısından belirleyici olacak.
M A C D tarafında pozitif bir görünüm söz konusu. M A C D çizgisi sinyal çizgisinin üzerinde seyrediyor ve histogram pozitif bölgede. Bu da momentumun yukarı yönlü olduğunu gösteriyor. Fiyatın son günlerde yaptığı yükselişin ardında güçlü bir hacim olmasa da teknik anlamda direnç seviyeleri test ediliyor. üç bin dört yüz otuz U S D seviyesi kısa vadeli direnç olarak öne çıkarken bu seviyenin üzerinde kapanışlar olması durumunda ivmenin devam etmesi mümkün olabilir. Ancak R S I'nin aşırı alım bölgesinde bulunması kısa vadede bir düzeltme riskini de beraberinde getiriyor. Geri çekilmelerde üç bin üç yüz doksan ve üç bin üç yüz altmış seviyeleri olası destek alanları olarak izlenebilir. Temkinli yaklaşım ve veri akışlarının dikkatle takip edilmesi bu süreçte önem taşıyor. BIST yüz endeksi on bin altı yüz on altı seviyelerinde işlem görmekte. Endeks özellikle Temmuz başından itibaren hızlı bir yükseliş ivmesi kazanmış durumda. Bu yükselişin ardından kısa vadeli bir konsolidasyon sürecine girmiş olsa da genel yapı pozitif yönde korunuyor. R S I göstergesi altmış yedi virgül elli iki seviyesinde, bu da henüz aşırı alım bölgesine tam olarak girilmediğini ancak sınırda olunduğunu gösteriyor. M A C D göstergesi de yukarı yönlü sinyal üretmekte ve histogram pozitif bölgede, bu da momentumun halen yukarı yönlü olduğunu teyit ediyor. Teknik açıdan bakıldığında on bin sekiz yüz seviyesi güçlü bir direnç bölgesi olarak öne çıkıyor. Bu bölge daha önce test edilip reddedilmişti. Bu seviyenin hacimli bir şekilde aşılması durumunda daha üst bantlara yönelim mümkün olabilir. Ancak olası bir düzeltmede on bin dört yüz ve on bin iki yüz seviyeleri destek olarak izlenebilir. Geniş zamanlı grafikte trend hala yukarı yönlü görünmekte, ancak aşırı alım sinyalleri dikkatle izlenmeli. Bitcoin fiyatı yüz on sekiz bin sekiz yüz yetmiş üç U S D T seviyesinde işlem görüyor. Son dönemdeki yukarı yönlü güçlü hareket sonrası fiyat dar bantta yatay seyrediyor. Bu konsolidasyon süreci bir sonraki yönlü kırılmanın habercisi olabilir. M A C D göstergesi pozitif bölgede kalmayı sürdürürken histogramda momentumda azalma sinyali görülüyor. R S I göstergesi elli beş virgül yetmiş beş seviyesinde, bu da aşırı alım veya satım bölgesinde olmadığını ancak nötrden yukarı yönlü eğilimin sürdüğünü gösteriyor. Teknik olarak yüz yirmi bin seviyesi kısa vadeli direnç noktası olurken bu seviyenin aşılması yeni zirvelerin test edilmesini sağlayabilir. Geri çekilmelerde ise yüz on altı bin ve yüz on üç bin seviyeleri önemli destek alanları olarak izlenebilir.
Konsolidasyon süreci sıkışma yönünde ilerlerse, hacim artışıyla birlikte sert hareketlerin gelme olasılığı artacaktır. Özellikle makroekonomik veri akışları ve regülasyon haberleri kripto varlıklar üzerinde etkili olabilir. Teknik göstergeler hali hazırda nötrden pozitife geçiş sinyali vermekte. Nasdaq yüz endeksi yirmi üç bin elli üç puan seviyesinde bulunuyor. Endeks uzun vadeli yükselen trendini korumakta ve özellikle son üç ayda yükseliş eğilimi oldukça istikrarlı seyrediyor. M A C D göstergesi pozitif bölgede sinyal üretmeyi sürdürüyor. Histogramda hafif bir zayıflama görülse de net bir dönüş sinyali henüz yok. R S I göstergesi altmış altı altmış dört seviyesinde ve yetmiş sınırına yaklaşmakta. Bu, teknik olarak bir miktar dikkat gerektirse de trendin hala güçlü olduğuna işaret ediyor. Grafik genel yapısıyla birlikte alçalan diplerden yükselen tepelere geçen bir yapıya dönüşmüş durumda. Bu yükselişin devamı halinde yirmi üç bin üç yüz ve üzeri direnç bölgeleri hedef haline gelebilir. Aşağı yönlü olası düzeltmelerde ise yirmi iki bin altı yüz ve yirmi iki bin iki yüz seviyeleri destek olarak izlenebilir. Trend yapısı bozulmadıkça teknik görünüm olumlu kalmaya devam edecektir. Ancak global teknoloji hisseleri üzerindeki faiz ve bilanço baskılarının izlenmesi gerekir. Gerçek zenginlik çoğu zaman dışarıdan görünmez. Lüks arabalara binmek, markalı kıyafetler giymek ya da büyük evlerde yaşamak zenginliğin göstergesi değildir. Bu çoğu zaman tüketimin birikimden önde tutulduğunun işaretidir. Gerçek anlamda zengin olan bireylerin önemli bir bölümü mütevazı bir yaşam sürer. Gösterişten uzak, bilinçli ve planlı adımlarla finansal bağımsızlıklarını inşa ederler. Zenginlik bir sonuçtur. Sabırla, alışkanlıklarla ve finansal disiplinle oluşan bir davranış biçiminin ürünüdür. Zengin olmak için çok yüksek gelir elde etmek gerekmez. Asıl mesele kazanılan gelirin nasıl yönetildiğidir. Yüksek gelirlilerin çoğu gelirleri kadar ya da daha fazlasını harcar ve varlık biriktiremez. Bunun temel nedeni tüketim alışkanlıklarının gelirle birlikte kontrolsüzce artmasıdır. Oysa finansal açıdan güçlü olan insanlar harcama davranışlarını gelirlerinden bağımsız olarak yönetirler. Onlar için her lira, her dolar değerlidir. Sadece alabilirim demek yerine gerçekten buna ihtiyacım var mı sorusunu sorarlar. Finansal başarı, rastlantısal bir olay değil, sistemli bir çabanın ürünüdür. Bireylerin finansal geleceklerini güvence altına alabilmeleri için erken yaşlardan itibaren bütçeleme, tasarruf ve yatırım konularında bilinçlenmeleri gerekir. Bütçe yapmak, parayı kısıtlamak değil, ona yön vermektir. Her ay nereye ne kadar harcandığını bilmek, gelecekteki kararları daha sağlıklı almanın temelidir.
Harcamaların denetimi, özgürlüğü kısıtlamak yerine onu mümkün kılar. Zenginliğin temel yapı taşlarından biri de otomatikleştirilmiş alışkanlıklardır. Gelir elde edilir edilmez bir kısmının doğrudan tasarrufa veya yatırıma yönlendirilmesi zamanla güçlü bir finansal temel oluşturur. Bu sistem insan psikolojisinin dalgalı yapısını dengeleyerek duygusal harcamaların önüne geçer. Disiplinli yatırım alışkanlıkları, bileşik getirinin gücüyle birleştiğinde yıllar içinde tahmin edilenin ötesinde sonuçlar doğurabilir. Yatırım yapmak ise sadece para kazanmak için değil, zaman kazanmak için yapılır. Zamanla pasif gelir kaynaklarının oluşması, bireyin hayatını sadece maaş gelirine bağlı olmaktan çıkarır. Bu, kişinin kendi hayatının kontrolünü daha fazla eline alabilmesini sağlar. Zenginliğin en önemli getirisi, daha çok özgürlük, daha çok seçenek ve daha anlamlı bir yaşam sürebilme imkanıdır. Öte yandan, bilinçli bir finansal yaşamın temeli sadece teknik bilgi değil, aynı zamanda davranışsal farkındalıktır. Bireylerin parayla kurdukları ilişki, genellikle çocuklukta edinilen alışkanlıkların, sosyal çevrenin ve kültürel normların bir yansımasıdır. Bu nedenle sadece ne yapılması gerektiğini bilmek yetmez, aynı zamanda neden bugüne kadar yapılmadığının da farkında olmak gerekir. Kredi kartı borçları, gereksiz alışverişler, ertelenen yatırımlar. Bunların çoğu finansal bilgisizlikten değil, davranışsal zayıflıklardan kaynaklanır. Gerçek finansal gelişim küçük adımlarla başlar. İlk yatırım fonunun alınması, ilk borcun kapatılması, ilk kez bilinçli bir bütçe yapılması. Bunlar basit görünebilir ama kişide ciddi bir zihinsel dönüşüm başlatır. Çünkü bu adımlar sadece parayı değil, kişinin kendi potansiyelini de yönetmeye başladığının göstergesidir. Zenginlik nihayetinde bir öz disiplin meselesidir. Kişi kendi dürtülerini, arzularını ve önceliklerini kontrol altına alabildiği ölçüde servet inşa edebilir. Son olarak, zenginlik sadece bireysel bir hedef değildir. Aynı zamanda çevresel ve toplumsal bir sorumluluktur da. Finansal olarak güçlü bireyler, toplumlarına daha fazla katkı sağlar, daha az bağımlı olur ve başkalarının da kalkınmasına yardımcı olabilir. Gerçek refah, sadece elde edilen miktarla değil, o miktarın nasıl değerlendirildiğiyle ölçülür. Çünkü önemli olan çok para kazanmak değil, kazandığını anlamlı ve sürdürülebilir bir şekilde yönetebilmektir. İşte yirmi iki Temmuz böyleydi. Finansın diliyle kalın. Görüşmek üzere.